Sevgili seyirciler, bugün yine Maslak Atatürk Sanayi Sitesi'ndeyiz ve birazcık nota avına çıkacağız. Acaba sanayi sitesinin en kral sanatçısı, en kral şarkıcısı kimmiş? Pop müzik acaba sanayi sitesine ulaşabilmiş mi? Bunları hep beraber göreceğiz.
Hangi arabada ne iş yapıyorsak. <laughs> Bak tabii. Bazen İsmail Türüt dinliyoruz <laughs> abi.
Yani Ceza oluyor, Sagopa oluyor.
Bunların Semih Genç.
Semih Genç. Cenk. Genç. Evet. O dinliyor.
Semih Genç, Semih Cenk.
Evet. Cenk.
Evet.
<laughs> Çağatay Batı pop. Batı sentez.
Batı pop. Evet. Şiki şiki baba, aynı aynı yama. Şiki şiki baba, aynı aynı yama. Ah!
Sen bu işi biliyorsun.
<laughs>
Şiki şiki baba, aynı aynı yama.
Şiki şiki baba, aynı aynı yama.
Ozan, sanayi ortamında çalışıyorsun.
Evet abi.
Ve bu ortamda tabii hayat akıp giderken mutlaka burada şarkılar, müzikler dinleniyor.
Evet.
Burada sanayinin ruhunu yansıtan mesela en birinci sanatçı kim?
Birinci sanatçı. Azer Bülbül'dür.
Azer Bülbül bir numara.
Azer Bülbül bir numaradır.
İki numarada kim var?
Müslüm vardır.
Müslüm Baba. Acaba sanayinin en kral pop şarkıcısı kim? Hiç pop dinleniyor mu?
Pop. Burada pop dinlenmiyor.
Ne oluyor, kapıda oksitleniyor mu?
Aynen öyle abi.
Bir tane bana pop şarkıcısı söyle, bir numara.
Serdar Ortaç diyeyim o zaman.
O da diyorsun bize yakın.
Bize yakındır o da, onu söyleyeyim yani.
<laughs>
Müslüm Gürses tartışılmaz.
Müslüm Gürses açık ara önde.
Tartışılmaz.
Peki şimdi biz bugün aslında pop müzik sanayiye bir adım atabildi mi diye merak ediyoruz. Sanayide dinlendiğini duyduğum böyle bir pop müzik sanatçısı var mı?
Ya var ama buraları çok dinlenmiyor. Ya Serdar Ortaç, Tarkan ama çok dinlenmiyor. Burada genellikle böyle arabesk falan daha çok gidiyor.
Valla bence Müslüm Gürses ya.
Müslüm Gürses mi diyorsun?
<laughs> Kesinlikle aynen.
Peki yani şimdi arabesk çok yoğun ama peki sen acaba bu sanayi dünyasına pop müzik dünyası bir adım atabildi mi?
Aşırı.
Mesela hiç pop müzik duyuyor musun?
Valla pop çok duymuyorum da özellikle son zamanlarda bu ne bileyim biraz daha hip hop tarzı, rap tarzı işte bu blok vesaire gibi sanatçılar duyuluyor yani.
Müslüm Gürses abi.
Bir numara diyorsun.
Evet abi.
Acaba sanayinin dokusuna pop müzik deyince burada sanayide var mı böyle tanınan?
Yani genelde gözükmüyor.
Evet sevgili izleyenler, sanayide notaları kovalamaya devam ediyoruz. Hemen sizi tanıyalım.
Ahmet Doremi bunda abi.
Doğru bu.
Fasolesi <laughs> onda. Yani bu Amerikanla uğraşıyor. Bu Alman arabasıyla uğraşıyor. Ustamız emekli oldu. <laughs> Zurna dahil.
Genel bütün bize sanayiyi tanıttığına göre şimdi artık soruma geçebilirim. Sanayinin en kral şarkıcısı kim? Kim dinlenir?
Abi yok. Ferdi gibi.
Ferdi mi?
Tabii. Ferdi dinlenir, Müslüm dinlenir. Ama o günkü durumumuza bağlı ya. Hangi arabada ne iş yapıyorsak. <laughs> Tabii. Bazen İsmail Türüt dinliyoruz <laughs> abi.
Şimdi pop müzik dünyası diye de bir dünya var. Pop müzik acaba sanayiye adım atabildi mi? Sanayide bilinen bir popçu var mı?
Yok abi. Yok abi, öyle bir şey yok. İşler iyi gitse de olmuyor kanka. Yani bizde yok öyle bir.
Hani böyle cuma günü artık iş bitmiş partiliyoruz.
O zaman ilahiye geçiyoruz abi. <laughs>
Babadır. Müslüm Gürses rahmetli.
Müslüm Baba.
Allah rahmet eylesin.
Evet. Peki Allah rahmet eylesin. Müslüm Baba'yı zaten hepimiz çok seviyoruz ama asıl merak ettiğimiz şey şu. Bu sanayiye pop müzik adımını atabildi mi? Burada pop müzik dinleyen var mı?
Yani şu an gençler rağbet gösteriyor. Yani genç popülasyon olduğu için şu anda sanayide mutlaka.
Sen duyuyorsun yani.
Yani
Peki en böyle hani en çok kimi duyuyorsun?
Ceza oluyor, Sagopa oluyor.
Pop müzik diyorsun.
Pop değil de yani onlar rap oluyor aslında.
Rap biraz da. Pop'ta var mı pop'ta?
Pop'ta duymadım ya. Duymadım. Yani ben ilgilenmiyorum daha doğrusu. Duysam da kulak asmıyorum.
Genelde Cengiz Kurtoğlu, Müslüm Gürses sanayinin vazgeçilmezidir. Çünkü dertlendiği zaman herkes bunu açıyor. Eski bir tarz. Seviyoruz da.
Müslüm Baba.
Müslüm Baba bir numara.
Evet.
Acaba pop müzik dünyası bu sanayi sitelerine adım atabildi mi? Yani burada pop müzik de dinlenir mi? Dinlenirse kim en kralı bunların?
Semih Genç. Cenk.
Semih Genç.
Genç. Evet. O dinle.
Semih Genç, Semih Cenk.
Evet. Cenk.
Evet.
Semih Cenk.
Semih Cenk'in Semih Cenk diye de bence yeni bir albümü çıkabilir.
Evet. Yeni bir albüm çıktı zaten. Çok da iyi yani.
Ama Semih Cenk biraz daha sanki hani tarzı pop, Batı pop.
Batı pop. Batı sentezli.
Evet. Yani Semih Cenk buraları bir ele geçirmeye başlamış.
Evet, başladı. Gençlere hitap etmeye başladı.
Yani böyle hani gezerken, sipariş götürürken, getirirken dükkanlardan en çok kimi duyuyorsun?
Onu tam olarak bir şey diyemeyeceğim, bilemiyorum çünkü.
Biraz etrafı dinlemen lazım.
Evet.
Sanayiye karşı çok kayıtsızsın. Sanayiye karşı çok duyarsız.
Ben tam olarak bir şey diyemeyeceğim onun için.
İnsanlar bir takım şarkılar dinliyor, emin ol.
Ne dinliyorlar acaba?
Oradan geliyor. Şöyle zorla git yolculuk yap böyle bir çocukluğuna gitmeyelim ama geçen haftaya gidelim. Yani geçen hafta yolda yürüyorsun. Dükkandan hangi ses geliyor?
Dükkandan hangi ses geliyor? Ah bir bilsen.
Peki mesela en çok arabesk tınılar mı geliyor, pop tınılar mı? Onu bari bil.
Pop tınılar geliyor daha çok.
Pop şarkılar mı dinliyor? O kadar sanayiyle alakası yok ki ben bunlara yemeğini yedireyim ondan sonra ne yaparlarsa yapsın diyor, değil mi?
Evet, benim <laughs> işim. Ben burada kendim çalıp kendim oynuyorum.
Şiki baba.
Baba. Hani başları unuttum onları bile.
Bak hadi. Şiki şiki baba, aynı aynı yama.
Ya bak.
Şiki şiki baba, aynı aynı yama.
Baba. Ya bak.
Aa!
Sen bu işi biliyorsun.
Genelde bizim gençlik dönemimizde arabeskti.
Evet, sonra yıllar geçtikçe
Yıllar geçtikçe şu an yeni nesil ne diyorlar ona?
Rap mi?
Rap tarzına döndü yeni.
Pop müzik deyince sanayinin bir numarası, en kralı kim?
Yok.
Yok ya.
Genelde arabeskti. Bizim en azından benim yaşıtlarım %95'i arabesktir yani kaçmaz.
Gençler için şu anda rapçiler ama bizim için eski, yani bu yaşlarda 50 yaşlarında olan insanlar için Zeki Müren, İbrahim Tatlıses, eskilerden.
Yani sanayide en çok onları mı duyuyor? Onları mı duyuyor?
Evet, arabesk, genelde arabesk.
Arabesk. Bir de Türkiye'de pek buraya da rastlamadık ama pop müzik diye bir müzik var. Pop müziğe dair burada herhangi bir emare var mı? En kralı hangisi?
Sanayide onu genelde dükkan sahipleri söyler. Çalışanlar genelde arabesk takılırlar.
Ha, yani bunun cevabını arıyorsan dükkan sahibi bul diyor. <laughs> İçeride diyor onlar pop cuppa cuppa, biz burada arabeske devam.
Aynen. Aynen.
Herkes İbrahim Tatlıses dinliyor.
Herkes mi dinliyor?
Evet, benim ustam da dahil.
Sen dinliyor musun?
Ben de dinliyorum. Ama o kadar çok değil yani.
Ya burada mı alıştın?
Yo, önceden de dinliyorduk da öyle ara sıra. Çok hakim değilim.
Evet.
İrem Derici.
İrem Derici mi? Yani en çok burada İrem Derici mi dinleniyor?
Evet.
Yani sanayide herkes İrem Derici mi dinliyor?
Bence de. Dinliyor, evet.
Pop müziğin notasına rastlayamadık ama bir anda İrem Derici sahneleri fethetti. Gerçekten İrem Derici mi?
Doğrudur.
İrem, sevgiler selamlar, sanayi ele geçirmişsin. Onun dışında popçuya rastlamadık İrem.
Abi biz eski olduğumuz için rahmetli Müslüm Baba.
Aa, Müslüm Baba burada bir numara.
En çok dinlenilen. Bir numara abi.
Evet.
Yani ondan sonra Ferdi Baba geliyor. Sıra sıra böyle.
Evet. Pop müzik sanatçısı deyince sanayinin en kral pop müzik sanatçısı hangisi?
Abi Tarkan'ı çok dinliyorlar.
Tarkan'ı.
Kesinlikle.
Duyuyor musun?
Çok.
Ha.
Çok duyuyorum abi.
Yine gençler mi dinliyor?
Tabii gençler. Yani orta yaşlar Müslüm Baba abi genelde.
Tarkan dışında böyle bir popüler bir popçu düşünüyor musun? Hiç aklına geliyor mu?
Abi Hadise bayanlarda.
Aa.
Tabii Ebru Gündeş. Bizim burada bir abimiz var. Ebru Gündeş hastası.
Allah şifasını versin diyelim.
Amin. <laughs>
Evet sevgili izleyiciler, birlikte izledik, birlikte gördük. Pop müzik henüz sanayi sitesine yeterince ulaşamamış. Buradan pop müzik sanatçılarına sesleniyorum. Sanayide daha alacak çok yolunuz var. Bir sonraki bölümde bakalım bizi ne bekliyor.
Ben bıktım usta, böyle yaşamaktan ben bıktım usta.